Valorant ajan playlist. Kanka biliyorum bunu çok fazla insan yaptı. Farkındayım. Tamamen kendi özgün içeriğim değil.
Son zamanlarda mouse hakimiyetim tamamen kaybolmuş gibi hissetmeye başlamıştım. Titremesi tamamen
Kanka ben bunun için gelmedim.
Ez T T T T T.
Ya bak yüksek elolarda dediğim gibi iş yapar ama alt elolarda yok be abi. Kanka X'e basacağım, vuracağım, koyacağım falan filan, cart curt, tablet var bas. Kanka yani benim için. Benim için en ideal yer burası.
Off your feet!
Breach. Hmm, Lotus'un olmazsa olmazı. Raid kombolarıyla Allah'ın cezası bir şey. Ama Breach. Kanka Breach. Ama şimdi ortaya niye bir şey açmamışım lan ben? Yani ile idare ederim tam böyle aslında bir şey. Evet. İdare eder bunu koyarız o zaman. Olmalı onu koyarız. Aa, ya ben ben bak şimdi T R oynuyorsun, tek başınasın, entrance site açmıyor. Böyle bir ajan getirmişler. Can çekiyor, hızlanıyor, Q'su zayıflatıyor, artı smoke atıyor, kendini yeniden kaldırıyor. T R için mükemmel kanka. İlk çıktığı anda aşık olmuştum o gözlerinin maviliğine, yeşilliğine. Gökte ne var? Ya Brimstone şimdi Clown, Brimstone kasayı ya. A pardon, şey skill'lerine göre şey yapıyorduk değil mi? Şimdi Brimstone'un kanka birazcık daha buraya koymayalım yanlış anlaşılma olmasın da. Birazcık daha kanka şey ya, line up biliyorsan iyi, iyi oynayabiliyorsan, pompalıyla içine oturmuyorsan, yani o side'ı tutabiliyorsan ve ilk önce sen ölmüyorsan kanka olmalı. Ama Clove varken yok kanka. İdare eder çekiyorum ben bunu. Arap Şeyhi Cypher. Şimdi kral. Ya ben bunu olmazsa olmazlara koyarım. Çoğu map'te mükemmel gidiyor. İtirazı olan varsa. Cypher kanka. Ya Cypher kanka. Ya arkaya trap atıyorsun. Trap'in sıkıntısı yok. Killjoy gibi toplayıp malzemeleri gitmiyorsun bir yere. Veyahut da kanka bekleme süren yok. Trap'ini yere aldıktan. Ya mükemmel bir şey kanka. Mükemmel bir şey ya. Harika bir şey lan. Cypher yani. Kanka bak Chamber. Bak o son gelen buff var ya. O son gelen. Ya bak abi eskiden tribün atıyordu. Bir yere gittiği zaman kapanıyordu. Şimdi map'in hangi ucunda olursa olsun kalıyor bu trap. Ama Char'ın skill'i yok ya. Daha güzel sentineller var. Satma. Çilli ablamızı, ben bu Çilli ablayı sadece Bind'da seviyorum. O da hookah'dan atlatmıyor. Diğer site'lara geçitlermiyor. Çok güzel lurk attırıyor. İkinci sentinel olarak alınabilir. Onun dışında yok. Satma ya. Ama sadece Bind olduğu için idare eder de koymak istemiyorum. Brimstone'la Astra. Kanka bak ben Fade'in, ya ben önce oynayamıyorum aga. Ben görüş sağlayan öncüler oynayamıyorum. Bir Tejo oynayabiliyordum. Ha, Tejo'yu da buraya koymamış mıyız? Tejo oynayabiliyordum. Onda da tablete basıyorum tık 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 tık. Ya o yüzden kanka. O, yani onun dışında çok şey değil. Benim için daha iyi öncüler var şahsen ya. Mesela ben Gekko'yu Fade'den daha çok tercih ederim. Ya da kanka Skye. İki tane körü var. Bu ne yapıyor? Ultisi korkunç biraz. İdare eder ya.
Pantolonlarım yoktu.
Fakirdim.
Gekko. Şimdi kanka. Ya Spike'ı kurdurmakta zorlanabildiğin site'larda daha mantıklı bence bu. Atıyorum Sentinel'lerin ilah olup da kanka duelistlerin bir bok yapamadığı site'lar var. Atıyorum en güzel örnek buna kanka eski Sunset. Hatırlıyorsunuz değil mi? Abi eski Sunset'te Cypher'ı koydun mu orada Sova veya Raze'in yoksa o site'e giremiyor. O trap'i patlatmadan kanka mutlaka yüzde bir milyon bir kişi ölüyordu. Yani Jett üstten Q dash atsa evet. Ama Gekko bunların hepsine ya bence bence Gekko da olmalı ya. Olmalı. Bak hatta bir içi niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum sonra. Şimdi bu çekikli gözlü abimiz eskiden, tamam mı? Vuruyordun iki tane kalkan yeniliyordu. Kalkanın varken bir daha kalkan açıyordun, double kalkan. İki O P mermisi, şaka şaka. Ya bu abimiz var ya, bu abimiz zamanla çok can yaktı da şu an oyunu satma kanka ya. Ya aim'in mükemmel değil, Smurf Hero'da değil, sen satma. Abi yok, bunu alma. Daha güzel enter'lar var şahsen.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin.
Şimdi o ablamıza geldik. Her rankta bunun kavgası dönüyor. Her serverda bunun kavgası dönüyor kanka. Ya şu kadını bir paylaşın artık ya. Ya ne bu çekti sizin çar? Bu çarsızdan ne çekti lan? Yani Riot ağzına sıçtı. Oyuncular ağzına sıçtı. Ama bu da benim birim. Skill odaklı bir oyunda kanka tüm skill'leri iptal edebilmek mükemmel bir özellik, tamam mı? Ama kanka şimdi tamamen skill odaklı bir oyun da değil bu. Eyvallah. Tamam sen benim Q'mu kapattın da ee ee yani. O yüzden kanka ben bunu idare ederek koyacağım ya. Kanka Killjoy çok tartışmalı ya. Ya abi bak bir sayda kuruluyorsun ediyorsun falan filan, bir bakıyorsun kanka. Rı rı, diğer site'da adam. E ne yapacaksın kanka? Topla topla hadi gidelim. Her tur aynı masraf, her tur aynı şey. Killjoy kanka ben, benim için idare eder ya. Hızlı hızlı, hızlı hızlı, hızlı hızlı. Kanka bu, bu ajan çok güçlü ya. Bu, bu ajanı oynamayı biliyorsan mükemmel bir şey. Yani bu ajanı biliyorsan kanka aşkımdır. Ama oynamayı bilmiyorsan oyunu satma direkt. Bu, bu ajanın ortası yok kanka. Sağ sola garip mumutlar yaparak oynadığını sanma yani. Adamlar bunun için saatlerce mumut çalışıyor. Yapma. Şey diyorsunuzdur siz de illaki. Ha işte karşıma geliyor. Ben koşuyor koşuyor. Ben vuramıyorum. Adam geliyor beni tekte vuruyor. Mumut yapmayı bilmiyorsun. Mumutunu bilmiyorsun. Alma. O yüzden biliyorsan eğer aşkım, bilmiyorsan eğer olmalı. Ee, sokak lezzetlerinin abisine geldik. Dalgasına geldik. Dalga geliyor. Dalga, dalga yükseliyor. Dalga, dalga, dalga. Abi bak çok güçlü aslında smoke olarak var ya. Bilmiyorum niye kullanmıyoruz acaba ya. Mesela üç tane yer kapatman gerekiyor. Bir kaldırıyorsun dalgayı böyle. Hepsi kapandı. Dalgadan çıkarken adamlar slow da yiyor kanka. Güzel acaba. Niye kullanılmıyor ki? Ama şimdi kanka şöyle baktığımız zaman Omen'ın körü var. Slow'un can çekmesi var. Astra kanka çekiyor, mekiyor, zayıflatıyor, bir şeyler yapıyor. Bu sadece smoke atıyor kanka. Yani ek özelliklerinin iyi olmamasından dolayı diyelim. O yüzden oyunu satma. Omen'a gelecek olursak kanka, Hayalet abimize. Hayalet abimizi kanka mükemmel bir takımın olduğuna inanıyorsam. Ya ben bu Hayalet abiyle kanka ben tek başıma bir şey yapamıyorum. Ne yapamıyorum şu an. T P atıyorum ölüyorum. Ulti atıyorum ölüyorum. Ya da ne bileyim kanka smoke'ları yetiştiremiyorum ki bak yücelik üçe kadar çık. Sana yemin ederim. Yemin ederim ki şu ajanın bir tane oynayıp da smoke yetiştirebilen bir eleman görmedim.
Bir eleman. O yüzden elin hızlı ve alıştıysan gerçekten main sana. Yok işte takımda kör yok kral. Ben bunu alacağım. Hem kör atacağım hem side'a T P atacağım. Hem de... Yok olmuyor. Burayı ekleme. Neyse. Elin hızlı ve pratik değilse alma kanka bu. Neon önden koşuyor. Jett dash atıyor işte oradan bir ulti basıyor. Şunu yapıyorsun bunu yapıyorsun. Ama sen smoke hizalayacaksın. Gap olmasın diye ayarlayacaksın. Bırakacaksın. Edeceksin. Smoke böyle yukarıdan yavaş yavaş. O yüzden güzel bir takımın yoksa ve elin iyi değilse oyunu satma. Ama iyi oynuyorum, ben bununla oynarım diyorsan al kanka. Çanta yolda. Çanta yolda da kanka. Ya Reis, eğer bu videoyu görürsen verim seni. Ama lütfen on üç yaşındaki izleyiciler seninle örnek alıp benim başıma gelmesin. Hani adam Supreis editi izliyor işte, ultiyi üstüne seçle basıyor böyle uçuyor uçuyor falan filan. Maçıma geliyor. Ultiyi bana atıyor. Seçli boşluğa atıyor. Olmuyor be. Adı kaçıyor. Ama Reis genel açısından bakarsak kanka ya gerçekten olmazsa olmazlardan diyebilirim. Reyna. Ben Smurf'üm demek veyahut da ben aptalım demek. Bunun ortası yok. Ya Smurf'sündür ya aptalsın. Alıyorsan ya Smurf ya aptalsın. O yüzden kanka eğer Smurf'sen kendini onu. Ne yapıyorsun burada? Eğer kötüysen niye alıyorsun zaten? Git kanka farklı bir şey al ya. Ya takımın işine yarayacak bir şey al ya. O yüzden ben bunu artık elli can çekiyor bir de. Oyunu satma.
Görevin daha bitmedi.
Sage'in wall'larının uzunluğu artık on iki metre ileriden atılabilecekmiş kanka. Abi, abi nasıl ya? Mükemmel bir değişim değil mi acı? on iki metre öteden görevin daha bitmedi falan yani mükemmel ya abi.
Blinded.
Bu orman kızı hakkında konuşmak istediğim çok fazla konu var kanka. Oyuna ilk başladığım zaman karşıda Skye olduğu zaman ben çok korkuyordum. Çünkü flash dodge'lama yeteneğim yoktu bende. Ee, Skye bir maç içerisinde beni beş kere bıçaklamıştı. O yüzden bu yapacağım şeyi maruz görün ve yeni bir şey ekliyoruz ve Skye'ı oraya ekliyoruz.
Bana amcı derler.
Sova'yı kanka böyle line-up'larla öğrenmiş sapık herifler var. Böyle orb sesi duyuyor, atıyor kanka, sen ne oluyor mu falan yapıyorsun. Ya Sova'yı çok deli kullanan adamlar var kanka. Ultisiyle beş kill alanlar var ya. Ya Sova Icebox'ta çok güçlü. Diğer maplerde çok güçlü kanka. Bence öyle yapalım hatta. En güzel gözcülerden biri kanka. Viper'a kanka ben e-spor arenasında niye bu kadar tercih ediliyor hala anlamadım. Tamam mı? Yani perde yatıyorsun, sabit bir yerde kalıyor kanka. Tamam birden fazla kez açabiliyorsun da kanka. Diğer side'a gittin. Smoker yapıyorsunuz. Ama işte T R derecede iş yap. Neden? Sen smoke alsan kanka. Bir tane önce alsa, iki tane duelist kitledi. Bir tane de sentinel. Ee, yani kardeş işte çift smoke oynayalım. Side'ımıza rahat girelim. Bir tane daha körümüz olsun. Ben Jett alayım ya da derseniz Chamber'a da dönebilir. Kendinize gelin Allah aşkına. Viper. Hani tek smoker'san oyunu satma kanka. Çift smoker'san olmalı yani.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Aa şimdi Demir maskeli ablamız. Bu ablamız tamam mı? Bu ablamız ilk geldiği zamanlar ben şey düşünüyordum. İşte bu abla bu ultiyi çakacağı zaman ben bir tane şerif alırım. Of bir sıfır öndeyim falan diye düşünüyordum da. Ya bu ablamızın ultisi aslında çok da bir şey değil ya. Hani side'ı güzel tutuyor ama ultisini ben çok şey yapamadım yani. Side'da şöyle güzel tutuyor kanka. Atıyorum sen bir vs bire giriyorsun dualiste. Yani side'a atlıyor kanka. Açıyorsun sarmaşıkları falan yapıyorsun. Ondan sonra kral çıkıp bir tane koyuyorsun. Diğer arkadaşlar gelemiyor. Duvar var. Bilmiyorum ya. Çok daha iyi sentineller var sanki. Bazı maplerde olmazsa olmaz ama kanka çok daha iyileri var ya. İdare eder diyelim. on üç yaşındaki veletlerin aşkı. Yani yayınıma gelip her gün her gün abi yoru, abi yoru, abi yoru, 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 yoru. Ya bu zencinin bir dakika lan, oyunda başka zenci yok. Ha, Astra varmış. Lan bu siyahi abimiz öyle bir flash mekaniği vermişler ki atıyor ve ha abi böyle bir şey yok ya. Ya ben ben ya bak bir flash'ını dodge'luyorum. Bir flash'ını dodge flash'ını dodge'layabiliyorsun. Onun flash'ını, bunun flash'ını, şu bu bu falan filan derken Phoenix'in flash'ı ağzımın içinde patlıyor ya. Beynim kör oluyor ya. Kanka olmalı ya bak. Phoenix çok güzel bence ikinci enter'lardan biri. Jett'in yanına, Raze'in yanına ya da Neon'un yanına alınabilir kanka ya.
Adam ya adam ya geldi adam.
Şimdi havalı, seksi kırk yaşındaki abimize geldik. Tejo. Kanka bu Tejo ilk çıktığında ben aşırı hype'lanmıştım, tamam mı? Lan dedim Sova drone açtı pat pat. Ya da ne bileyim Gekko ulti açtı pat pat. Ya da ne bileyim Cypher trapleri pat pat. Kanka Tejo bence güzel ajandı. Mantığı iyiydi ve oyunu gerçekten bir ara çok çok feci derecede bozdu kanka. Yani kim ne derse desin kanka. Ya abi bir düşünsene, bomba atacaksın, line-up bilmene gerek yok. Tabletten seçtin ve pat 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 gönderdin kanka. Yani bence güçlüydü zamanlar. Hala güçlü bence ya. Çok kullanılmıyor ama bence, ama şimdi diğer öncülere nazaran aralanlarda çok iş yapıyor. Tejo olmalı bence. Aynı şekilde kanka bak mesela bu ablamız minnoş tipli ablamız da Veyla'yı... Bak oğlum hepsi genç, bir Brimstone burada yaşlı gözüküyor. Hepsi gencecik duruyor. Veyla'yı Tejo'yu niye yaşlı yaptınız lan bu kadar? Neyse konumuza dönelim. Kanka Veyla'yı de güçlü bence ya. Ya fight'tan direkt çıkabilmesi ya da ne bileyim bir tane dash atabilmesi ama dash attıktan sonra eline çok geç silah geliyor. O ayrı bir konu. Ultisi aslında bir nebze vazgeçti. Kanka ultisi şimdi slow eyvallah da. Ya altı yaramıyor ki kanka. Veyla'yı kaç kere vurdum ben. Yüksek elo'da iş yapmıyor. Neyse kapat.